Zekanın bizim işimize, perakende ve alışveriş merkezinde nasıl bir etkisi olacağı ile ilgili aslında bir Akan'la beraber kapı açacağız. Çok büyük bir konu. Kavram olarak yapay zekayı, yapay zeka bizden daha iyi anlatıyor size sorduğunuz zaman. O yüzden kavramı hızlı geçeceğiz. <clears throat> Biraz görmek isteyeceğiz, üzerine konuşacağız. Dönüşüm hızla devam ediyor. Daha önce yıllar içinde dönüşüm gerçekleşiyordu. Sonra aylar içinde olmaya başladı. Şimdi haftalar içinde dönüşüm gerçekleşmeye başladı. Dolayısıyla bunu takip edebilmek ve adapte olmak her zamankinden daha zor olmaya başlıyor. Dolayısıyla müşteri alışkanlıkları, sürdürülebilirlik, teknoloji, bütün bunlara perakende ve alışveriş merkezinin adapte olması gerekiyor. Yapay zeka aslında bize burada büyük bir potansiyel yaratıyor. İşte bu potansiyeli biz nasıl bir değere çevireceğiz konusuyla ilgili biraz konuşmak istiyoruz. Çok müşteri konuştuk, teknoloji konuştuk, kentsel dönüşüm konuştuk, mega şehirler konuştuk, ülke yaşlanıyor dedik geçen sene aynı zamanda. Bu sene de yapay zeka işimizi nasıl etkileyecek diyoruz. Şöyle başlayalım Akan lütfen. Biraz ekranda işin sosyal bilimler tarafı eksik kalınca niye yapay zeka başarılı olmuyor diye başlayalım. Üzerinden de yapay zeka bizi nasıl etkileyecek oradan devam edelim.
Eksik olan taraflarımızdan bir tanesi prompt dediğimiz ihtiyacı saptamak. Şimdi biz bugün birazcık kendi örneklerimizi göstereceğiz. Biz bu aralar çok mega şehirleşmeyi konuşuyoruz. Hepinizin farklı ihtiyaçları var. Biz neyi konuşuyoruz özetle Esas Labs'te? Değişen aileleri konuşuyoruz. Özetle mesela bir tane aile var, tipolojisi var ki çok hızlı büyüyor. Tek kişinin yaşadığı hanelerin sayısı 5.2 milyona yükseldi. Bu perakendeyi derinden etkileyecek. O zaman yapay zekaya bu promptu verirsek, yapay zeka bu tipolojiyle ilgili size her şeyi getirebilir. Yoksa teknolojiyi amaçsız bir şekilde konuştuğumuz zaman, yani hedefi koymadan teknolojiyi konuştuğumuz zaman sadece korkutucu oluyoruz. Yani aman Allah'ım geliyor, biz çok kaçırıyoruz. Burada korkunç kompleks bir şey var, yok. Aslında bir makine öğrenmesi var. Öncelikle bizim bunu çözmemiz lazım. Biz Esas Labs'te bu hedefle koşuyoruz. Eminim sizin başka hedefleriniz var. Yeter ki doğru bir prompt ortaya koyalım. Ondan sonra zaten hedefi koyarsak makineden ne istediğimizi anlatmış olacağız. Ve yapay zekanın şöyle bir özelliği var. Biz eskiden 1000, 1800, 2000 örneklemlerle konuşuyorduk veriyi. Şu anda yapay zeka doğru bir prompt yaparsanız, hedef koyarsanız 300-400 bin kişiyi şöyle çıkartıyor size. Bir şey daha var. Nevzat söyledi. Büyük veri yapay zeka ama biz şuraya çok önemsiyoruz. Sosyal bilimler. Yani duygusal zeka. Şimdi maç şu anda oynanıyor. Kuvvetli ihtimal yapay zeka birkaç yıl içinde duygusal zeka kısmını da çözecek. Hatta şu konuşuluyor, psikolojisi bile olacak yapay zekanın. Kendi psikolojisi olacak ama şu an yok. Şu an öyle bir şey yok. Şu anda onun için büyük veri konuştuğumuz kadar, yapay zeka konuştuğumuz kadar sosyal bilimleri de konuşuyor olmamız lazım. Duygusal zekası yüksek, sosyal bilimlerden anlayan kadrolara ihtiyacınız var. Yıllar boyunca veri teknolojileri konuştuk ama hiçbirimiz bu sahnede şu gerçeği söylemedik. Verinin büyüme hızıyla veri işleyecek teknolojilerin gelişim hızı aynı değildi.
Veri çok hızlı büyüyordu, veri işleyecek teknolojiler o hızda gelişmiyordu. Yapay zeka ile bu iş çözüldü gibi görünüyor. Korkunç büyük data, korkunç bir hızda işleniyor ve bir insanın bir saniyede 1.7 megabayt data ürettiğini düşünecek olursanız öyle bir teknoloji yoktu. Şimdi artık var.
Hala en çok yatırımı duygusal zeka tarafımıza, sosyal bilimler tarafımıza yapmaya devam edeceğiz Esas Lab'de ve Esas Gayrimenkul'de. Davranışlar arasındaki o derin motivasyonu uzun süredir arıyoruz. Yapay zeka bunu kolaylaştırdı ve ortaya çok somut şeyler çıkarttı. Sonuçlarla tek başına ilgilenmiyoruz. Aslında sebeplerin de peşindeyiz. Bazen bizim bile, müşterimizin bile de farkında olmadığı bu derin motivasyonları yapay zekanın yardımıyla ortaya çıkartmaya ve buradan da tüm paydaşlar için bir değer yaratmaya çaba sarf ediyoruz. Sevgili dostlar, <clears throat> sadece yapay zekaya küçük bir kapı açtık aslında. Daha az kavram, birkaç tane örnekle zenginleştirmeye çalıştık. Fakat müşteri tarafından baktık, fakat finansal taraftan, gelir tarafından, gider tarafından, mağaza tarafından emin olun gelecek sene burada konuştuğumuzda mağaza konseptlerimiz ve yeni koleksiyonumuzu yapay zeka hazırlamış olacak.